Olun.
iki, bir.
Bir.
Hepiniz ananı sikeyim ne var? <laughs>
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber dört sup bir master oynayacağız. Yanımızda Berke, Gökhan ve Emir var.
Hoş bulduk kardeşim.
Gençler, e, bir, bir tık şöyle bizimle e, Morgana.
Hoş bulduk reis. Hoş bulduk.
Gençler, Morgana'nın şeyinden izleyeceksiniz, gözünden izleyeceksiniz Berke çünkü.
Yani videoyu ben çekiyorum.
Var, var.
Vay.
Emir, bana bayağı vurun buna ya, bayağı vurun.
Abi şurada bir dans. Emir'in dünkü dansı geldi aklıma. <laughs>
Emir, Emir din ne diyordu?
Bekleyin, ben buraya Mevlana montaj koyacağım.
<laughs>
Aa vurma. Emir Dasar var. Gel lan buraya.
Çok güzel bu karakter ya. Adamı dürtüyorum uzaktan.
Ölme. Aha onu. Altı dört altı dört.
Ha, ben bunu düz vuruşa keseceğim gibi beyler.
Eğer Berke'nin, şu anda Berke izliyorsunuz, ben Berke'yi görmüyorum.
Aynen ya, Morgana benim.
Berke'nin Q'sunu görmeliyiz.
Ha senin bu arada W değil, senin bu arada E kanka. Şunu anla artık.
Ananı avradı kaç.
Berke ben de tutturdum arkadaki adamı biliyorsun ha.
Görmedim. Ben niye milyon vuruyorum ki?
Görmedin mi?
Onu parçalamak bana
Döküldü.
Güzel.
Döktüler. İp kanat.
Berke tutturursan ben de tutturacağım. Bu kadar basit.
Kendime E'ye basamadım ya.
Ben ilk killimi aldım.
Helal.
Hani?
Buna mı oynuyoruz?
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan.
Bu kadar, bu kadar. Bu kadar.
Rakip burada.
Berke şifa bastım. Lütfen ölme Berke.
Kaç.
Geliyorum. Ecelin geliyor. Geliyorum ulan.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Bunu.
Ooo, Lux, Lux.
Aa görmemişim, özür dilerim.
Ne koyayım, geliyorum diyorum, anlamıyor musun?
Tamam.
Mert sen de.
Sen rahat ol.
Şuraya aldınız helal. Burada.
Tutturuyorsan adamı bitir. Tutturdun mu?
Abi nasıl tutmaz o ya? Son saniyede kaçırdı.
Aa.
Şunu tutturması var ya.
Q tuttursanız lan. Q tutturun.
Q'm yok.
Nereye gidiyorsun
Girdi
Ben çalışıyorum ama.
abicim?
girdi girdi. Berke'nin W.
Berke.
Abi ya.
Berke.
Adam arkada.
Tutturdum tutturdum tutturdum.
Aha.
Gir gir. Aldım aldım aldım.
Tamam alın alın alın.
Arkadaki, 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 arkadaki.
Aldım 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 aldım.
Ben ona double attım ama siz şeye gidiyordunuz.
Tuttu abi, çok iyi.
Ver salın. Salın kili.
Bu kadar bu kadar.
Çok iyi be.
Salın kili diyorum.
Ejder'e devam, Ejder'e devam Emir.
Lulu, Lulu bütün skill'lerini at.
Gördüm gördüm gördüm.
Baktım Q'su işlemez ki.
Kanatlarımı keser.
Ya
O da tutuyor ya.
Ah be Berke.
Hayırdır Gragas?
Tutturdum tutturdum.
Al al sağ ol sağ ol.
Aa pardon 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 kanka.
Sal diyorum, tutturdum tutturdum diye E'ye basıyor bir daha amına.
Alıyorum.
Mert Gragas geldi.
Gragas kim ya?
Çarp attı çaldı. Boç. Ne yapıyorsun lan?
Öleceğim yoksa.
Ben lane'deyim.
Öleceğim oğlum. Biz de gelecek çünkü.
Double attım tutmadı.
Herkes kırar sevdiğini.
Boç kaçtı tamam.
Çıkıyorum. Ben de çıkıyorum.
Sıkıntı yok. Ama mavi gitti ya. Ona üzülüyorum. Ananı avradım.
Aha W attın. İşlemedi.
Geliyorum.
Çık çık.
Lux keşke bana W.
Geliyorum.
Geliyorum amına.
Ultim geldi ultim geldi oynarız belki.
Berke. Berke bir tık bir tık beni izletebilirsin kanka.
İzletiyorum.
Berke izlet izlet Berke.
Aha ulti açıldı.
E, Fiddle mid'e geldi.
Ben de izliyorum şu an.
Helal lan.
Gölgelerde bir güzel.
Bu kadar. Mert kasıyor, Mert kasıyor. Oğlum biz bir de toparlanacağımız zaman zaten çok iyi olacak.
Başkasını yargılayan kendini mahkum eder.
Bu kadar. Tamam Berke.
Buna koyayım vurmayın.
Tamam.
Bir Q basayım dedim kaldı ki.
E, buraya kontrol geldi bu arada.
Kanka onu fiddle attı işte.
Demas.
Berke sana gel.
İşte gidiyorum, bir şey deme. Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayırdır baba.
Adamı kızdırdınız lan.
Aha gördüler bizi.
Onlar hiçbirisi çalamayacak.
Beyler beyler e, Q yok Q yok. Q yok Q yok.
W attım oğlum, W attım, rahat ol.
Hop sen kal oraya bakın. Onu ne
Onu onu ne
Oha.
Ne yapıyorsun sen?
oldu?
Allah katını.
Kaç kaç o öldü onu alırsınız.
Tut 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 tut.
Eğer bana yardım oluyor! Çıkar mısın amına koyayım?
Geldim geldik geldim.
Bağırma lan milletin içinde!
Yok ki.
Var var.
Yok yok.
Çektim yine TikTok.
Hadi be.
Hop kal orada sen.
Baksın muazzam Q'ları.
Oo!
Hop.
Onu vurdu kanka mana yok biliyor musun? Çok iyi tutturdun da mana yok.
<laughs> İlk kez tutturdum bak nasıl söylüyorum.
Mert şimdi bir ulti yiyeceksin kafana.
Aa geldi beslenmez. Ay harika. Dur gireyim bari. Onun.
<laughs>
<laughs> Gireyim bari diyorum ya. Bir anda patladı korktum. Baba bak. Hop kal orada sen.
Ben senin.
Rüzgarı unutacağım.
Eğer bir saniye ben birazcık minyon.
Beyler öldük. Aha Emir çok iyisin.
Kanka anca bu kadar.
Manası, man, manamız yok bizim.
Çarpatma yardım edeceğim.
Manamız yok işte. Manamız olsa ben orada oynarım.
Bezleyelim mi? Çektik.
Infinity varsa ben.
Ne oluyor lan?
Oo.
Ne oluyor lan? Koronavirüs çıktı.
Ya sen sen de boş yapıyorsun ya. Ha. Hop Q attım bak.
Bak bak şunu. Bak. Oh!
Sana geliyor.
Oh! Onu ne yaptın? Berke ne yaptın?
Yapma be.
Berke ne yaptın lan? Den sonra havada.
Artık şunu söylemesem mi Kaan ya?
Infinity varsa ben. Hoşuma gitti.
Videonun yarısı. Aha köpek balığı Emir. Yemedin lan çok iyi.
Köpek balığı olabiliriz ama. Beyler ben bir level bir, bir tane daha milyon alsak level at.
Ya.
Aha geldi. Kata geldi. üçte üç alır bu
Buraya gelmen
Gördüm gördüm.
arada.
lazım.
üçte üç alır bu arada.
Fiddlestick geldi.
Mert buraya gelmen lazım. Alamaz bu arada biliyor musun?
Ben gelirsem alamaz.
Alamaz kanka.
Ben gelirsem alamaz. Ben gelirsem alamaz.
Tuttu. Girin abi.
Emir mal gibi W.
Yani gelmesen de alamaz ki.
Gir abi gir abi.
Bir kere vurdum.
Şifa mı verdin?
Bir kere daha düz vuruş. Mert kanka burası sende. Mert kanka burası sende.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ay oraya.
O ne ne?
Tutturdum tutturdum beyler, tutturdum ben.
Ağzı ya. Benim içim ne güzeldi lan.
Ben ne dedim? Bir çalma modon demedim mi?
Ya Emir harbiden bokunu çıkartma bu arada.
Infinity.
Aa Gragas.
Tutturdum Gragas'a. Orada orada Greg.
Eridi lan.
Oğlum ne tutturdum lan ben?
Infinity. Amına koyayım bana salacaksınız. Adamlar her şeyi atıyor.
<laughs> Ulti atmadım bak.
Biz base atıyoruz, biz base atıyoruz.
Beyler beyler.
Yetişiriz.
Amını sikeyim.
Ya artık yeter.
Her şeyim var.
Onu da
Şifa dahil her şeyim.
Allah Allah. Tutturdum.
Ananı sikeyim kaç.
Mana yok.
Beyler bana bir şeyler basın.
Sizi aldık çok iyi. Hiçbir şeyim yok.
Her şey yaptım. Her şey yaptım ben.
hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok ya.
Hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey.
Beyler gidiyorum.
Tutturdum çok iyi.
Tamam.
Bitti. Bu kadar.
Dur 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 dur. Gragas geliyor. Gragas yarrağıma bak hele.
Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur.
Hiçbir şeyim yok.
Beni çek yeter.
Benim var da yetişemedim.
Beni çek yeter. Beni çek yeter.
Çekiyorum. Çekemedim.
Çekemedim yine.
Nasıl çekemedin amına koyayım Berke?
Çok hızlı gitti.
Sen kan çok hızlısın. Yetişemedik.
Mert, Mert, Berke. Berke adamın dibisin, adamın dibi.
Rabadon.
Berke.
Ejder gidiyor, ejder gidiyor, ejder gidiyor, ejder gidiyor.
Infinity.
It was at this
Berke bana
Gitsin oğlum
moment that he knew.
çalışıyor.
ejder ya. Oğlum bırak oyun uzasın
Berke.
Oo, bok yedim.
ya.
Berke kaç!
Beyler ben, beyler ben geliyorum, sakin olun.
Oğlum biz Berke ile birbirimizi korumak için elimizden geleni yapıyoruz.
Ver motor sesi nasıl geliyor?
Çok iyi abi. <laughs> Ananı.
Ver bana bir şeyler basın.
Geliyorum. Geliyorum.
Infinity.
Bak şu an çekiyorum.
Wasabi
E, arkadan Gragas geliyor. Dikkat edin.
Bam! Hadi be, çalamadım.
E çalmak istiyor. Göte bak.
Beyler Gragas beyler. Gözünüz mü kör geri zekalı ben.
Infinity.
Çekemiyorum. Aha.
Al tutturdum.
Aha at ultiyi.
Tutturdum.
Atın ultiyi.
Tutturdum.
Ya Emir.
Attın ya. Çok cidden çok geç attın.
Kör oldum ama.
Bilmiyorum.
Bak bunu buradan alın.
Bak bak onun onu.
Bak bunu buradan alın.
Oo!
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Sen kimsin?
Sen ne yapıyorsun ya?
Altıma sıçtım, bu ne?
Sen ne yapıyorsun ya? Fiddlestick. Fiddle çubuk.
Ya bunlar
Ver şunu salın bana. Onu salın bana.
Bunu mu salıyoruz? Beyler çalın ne var?
Orospu çocukları. <laughs>
<laughs> Baron geldi.
Lan ne yapayım, deli misiniz oğlum siz?
Oranı girmem orada.
Bunlar deli amına ya.
deliyiz lan, ne olmuş? Hayırdır, sıkıntın var.
Deli evi başımıza yakın geldi.
Oyunum kastı.
Of Berke of.
Al onu Mert.
Tek vuruş ama.
Sadece E atıyorum. Sadece E atıyorum ve asit geliyor.
Devam et.
Ulan double atacaktım sana, dur.
Orospu'nun çocuğu.
Sövme anama sövme.
Çok iyisin sen.
Arkada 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 arkada.
Arkadan al lan.
Nerede nerede nerede?
Fiddle Allah kule bende. Tuttum Fizz'i.
Nerede W basıyorum.
E bastım sana Mert.
Amına koyayım Emir.
Ya.
Ya Emir amcığını sikeyim senin ya. Emir amcığını sikeyim senin ya.
O ne ya?
Ya Emir amına koyayım senin ya. Ne ulti basıyorsun gerizekalı, penta atmaz diye.
Abi ben
Ne abi ben abini sikeyim.
Beyler.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Beyzleyeceğim.
Amına koydum sala abi ben diyor.
O ne ya?
Bilmeyin beyler, geliyorum.
ya diyor ya. O ne ya diyor ya.
Zaten ben siz tek başına.
O ne ya diyor ya.
Allah.
Beyler help me.
W olmasam adam kesemedi ya.
O ne ya?
Infinity.
Mert o. Mert de her girdiğinde infinite.
Oğlum biz Berke biz Berke Berke kanka.
E, aa Fiddle arkada lan.
Berke kanka.
Fiddle'a bakın arkada.
Oğlum bunlar ne yapıyor arkada? Oğlum bunlar geziyorlar.
Aa.
Koş koş koş.
Gelin gelin.
Infinity.
Berke kanka bu elden, bu elden
Belki biz seninle bunları keseriz biliyor musun?
O ne ya?
sonra sen set al.
Ananı.
Yine video çek.
Aha burada.
Ne yapıyordum, soru kası çaldı ya. Beni almadın. Beni almadın.
Kataya Soraka'yı kovalıyor. Hayır, hayırdır? Aa gelmedi.
W koyacağım öyle.
Ben koydum onun dokur doku.
Amına koydum dokur dokur.
Buna koydum onun.
Amına kodumun doğurdu. Burayı terk et.
<laughs>
Vallahi bi vallahi bi vallahi. Ananı sikeyim, ben nereye gidiyorum?
Adam nereye gitti lan?
<laughs> Herkule bende. <laughs>
Adam nerede? Emir!
Ha kan keseriz gel. Kız verdim ama gitmedin ya.
Beyler hiç girmeyin ya.
Ver oyunu bitirmeyin, oyunu bitirmeyin amına koyayım, base atın.
Burayı açın bari.
Tuttu tuttu tuttu.
Aa şimdi
Ananı anasını cadı.
çaldım.
Ananı anasını cadı.
Yapma be. Çalamadım.
Çaldım diyor da ama.
<laughs> Sesi çıkar. Oyunu bitirmeyin diyor. Oyunu bitirmeyin diyor bir de bu. <laughs>
İnhibitör açıyoruz ya.
Ben te beyler tek başıma boron almayı deneyeceğim.
Yapma.
Ben, ben de geleyim mi?
Seni mi izleteyim ben şimdi?
Infinite.
Gölgem kız kardeşinin
Base bozamadım.
Ya ben burada bekliyorum.
Base bozamadım.
Base atmadım kanka. Boz, bozdum amına koyayım base'i.
Mert ölecek şimdi.
In Infinity diyordum en son.
Herkes barona. Infinity.
Beyler beyler buraya buraya.
Ne ne ne?
Ben oraya gelene kadar adamlar gelir bu arada.
Mert Mert Gragas seni görüyor Mert.
<laughs> İzle, izletiyorum.
Beyler beni izle, belki beni izle.
Şu bir de bir. Şu ikide iki. Geldim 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 geldim.
Penta'yı çalan ban. Penta çalan ban.
Give my fucking penta.
Give my fucking penta amına koyayım. Nereye gittim ben?
Mert tuttum Fizz'i, al şu Fizz'i, al şu Fizz'i.
Orospu çocuğu nereye nereye Q atıyor görüyor musun?
Sorry Mert. Hadi be.
<laughs> Sorry Mert diyor bir de.
Aa pentamı saymadı hoca. Swain F K mi oğlum? Oğlum Swain F K amına.
Evet. Bakalım lan Süleyman'a.
Pen penta
Yani.
Mert gel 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 Mert.
atamıyor.
O hex işareti ya bir de.
Evet, giriyoruz giriyoruz giriyoruz, hazır mıyız?
Ha, o adam ölmez bu arada. Hayır hayır o, o adam mal. F K'lerin canı azalmıyor. Bu şunu anlayın artık.
Bitsin ya.
Allah bilir. Şimdi hadi lan oynarız lan burayı.
Hadi bitirelim.
Burayı oynarız lan. Uf hasarıma bak.
Öldü.
Kaan, Kaan dal.
<laughs>
Ha.
Kaan her şeyimi atacağım. Hazır mısın?
Beyler size bir şey söyleyeyim mi? Oyun başından beri ulti basmadım.
O ben git Mert git.
At at beyler beyler.
Her çat çat.
Her şeyinizi atın bana, giriyorum. At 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 at
Attım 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 attım.
Aa ben takladım.
at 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 at.
Helal lan. Aga be.
Taklayın taklasınız oğlum. Taklasın da ya.
Sakladım bir, bir vuruş sakladım.
Oğlum ben full yedim.
Beyler.
Güzel bir
Gençler daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler ve bay bay.